Peki ibadete kim muhtaç? Allah mı muhtaç, biz mi muhtacız? Tabii ki biz muhtacız. Allah bize ibadetleri verirken bile bizim iyiliğimiz için vermiş. Şimdi şu namazdaki ibadetler var ya, yapmış olduğumuz namazdaki davranışlar. İnanın doktorlar hep açıklıyor biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, yani benim yaşadığım olaylar da vardır. Hangi birisini anlatayım şaşıyorum. Ama maddi bize faydası olduğu gibi bu ibadetlerin biz asıl Allah emrettiği için yapıyoruz. Manevi faydası da çok fazla. Şu abdest, soğukta abdest alıyoruz değil mi? Ya vücuda o kadar çok faydası var, o kadar çok faydası var değerli kardeşlerim. Efendim, buna da bir Müslüman hem maddi hem manevi son derece ibadetlerin kendisine lazım olduğunu bilecek ama daha da önemlisine ibadeti Allah için yapacak. Cennet için değil. Mesela şimdi gençlere bazen soruyorum. Oğlum niye namaz kılıyorsun diyorum. Tabii şimdi genç, hocam diyor cennet diyor. İçerisinde her türlü nimet, güzellikler var. Huriler var diyor. İşte şu var, bu var, her şey yeme, içme serbest. Küçük çocuklara da böyle anlatıyoruz ya, hani onlar da ne diyor? İşte dondurma yiyeceğim diyor değil mi? Yaz Kur'an kurslarını falan görüyorsunuz. Çocuklarınız, torunlarınız cennete gitmek istiyor çocuk. Niye? Ben diyor cenneti seviyorum diyor çocuk. Mesela küçük çocuklar maddi somut şeyler isterler değerli kardeşlerim. Halbuki asıl ibadete ihtiyacı olan biziz. İbadet eden etmeyenler arasında inanın, inanın sağlık açısından da çok farklılıklar var ve biz iyiyiz. Şimdi bazılarınız bana diyecek ki hocam gayrimüslimler var, Hristiyanlar var, 100 sene yaşıyor diyeceksiniz. Bazıları bunu diyebilir. Ama biz 50, 60, 70 deyince ölüyoruz diyeceksiniz bazılarınız. Bu bizim sıkıntımız, açık konuşayım. Biz kendimizi korumuyoruz, pek dikkat etmiyoruz. Ama o elin Hristiyanı 97 yaşına gelmiş, adamda hiç stres yok. Bir sene önceden duvar takvimi yapmış. Doktora gideceği termin deniyor onlar. Doktora gideceği zaman belli, şu belli, bu belli. Efendim her şeyi bir sene öncesinden saatine kadar belli adamın. Her şey. Stres yapmıyor. Bir gün öncesinden duvar takvimine bir bakıyor. Ha diyor yarın diyor doktora gidecekmişim diyor. Çıkıyor gidiyor. Adam kafaya bir şey takmıyor. Biz günde 20 iş yapıyoruz stresten, tık ahiret. Adam 20 günde bir iş yapıyor. Biz bir günde 20 iş yapmaya kalkıyoruz ondan sonra. Değerli kardeşim. Şimdi bir de sağlık deyince insanlar maddi sağlığa bakıyor. Psikolojik şurası daha önemli. Bakın dikkat edin. Yani biz buna manevi sağlık diyelim. Yani ruh sağlığı diyelim. Bunu da kafa sağlığını da maddi sağlığa koyabiliriz. Şu anda işte ne diyorlar? Psikoloji diyorlar. Ruh bilimi değil mi?
Ruh bilimi diyorlar değerli kardeşlerim. Eğer sen ibadetlerle bu işi efendim Rabbine sıkıntını arz etmezsen bu sefer artık o bir takım yeşil reçeteleri, hapları atmak durumunda kalabilirsin.